Zeynep uyuyor mu? He?
Yok.
Bu insanın uykusunu getirir. İstiyorsan yer değişir. Yıldırım. İstiyorsan yer değişir. Hayır, biraz geri kay. Tofaş arabası deyip geçmeyin. Çamurluğun belki orijinal üç yüz elli dört yüz lira ama önemli olan bu işin hastası olmak, arabayı sevmek. Adam üç yüz ellinin beş yüzün hesabını yapmıyor. Arabam orijinali bozulmasın diyor. İster Tofaş olsun, ister Mercedes, B M W, Audi olsun, Volvo olsun, Opel olsun, ne olursa Renault olsun fark etmez. Eski müşterilerimiz de öyleydi. Bizim çıraklık zamanımızda. Ustalarımıza derdi ki ustacığım bu arabanın orijinali bozulmasın. üç ise sana beş derdi. beş ise sana altı derdi, yedi derdi misal örnek. Bunun orijinalini bozma abim. Benim arabamı düzelt derdi. Ama maalesef şimdi her arabanın bir hastası vardır. Kimi Tofaş'ı sever, kimi Opel'i sever. İşte demin dediğim gibi eski insanlar vardı bizim çıraklı zamanımızda. Ustaya teklif ederdi. Ustacığım arabanın orijinali bozulma, sana bu rakam vereyim düzelt derdi. Ama şimdi öyle müşterilerimiz, insanlarımız, arabasını seven insanlarımız çok az. Ya usta ben sana buna niye vereyim diyor. altı yüz lira düzeltmeye. Değiştir abi, üç yüz lira yenisi diyor. Tamam kardeş.
Benim de işime geliyor. Niye? Ben şu çamurluğu iki gün, en az iki gün. Daha bugün incesinin yarısını atıyorum. Yarın da bu çamurun son katını atacağım. Allah izin verirse iki gün kardeş, iki günde. Amelenin yemesi bugün ne? iki yüz lira. İki günde ne yapar? dört yüz lira. Ben sırf bu arabada beş yüz lira almam lazım bu çamurluğu. Ha sağ olsun müşterimiz verdi de. Öbür türlü bu çamurluğu söküp takmam benim bir saat. Hangisinin hesabına geliyor? Benim de işime geliyor çamurluğu değiştirmek. Ha ne olmuş oluyor burada? Arabanın orijinali bozulmuş oluyor. Ha onu da isteyen müşterimiz var, istemeyen müşterimiz var. Biz burada müşterimiz ne derse, para durumu nasılsa ona göre de işlem yapıyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Olay bu. Çamurluğu düzeltmek beş yüz lira, çamurluğu değiştirmek bir saat. Çamurluğun yenisi üç yüz elli lira, bir saatte takıyorum ben. Tamam, zaten arabanın yanında da hasarı var. Mühim değil ama değiştirirsek orijinalliği bozuluyor. üç yüz elli lira oraya veriyor, çamurluğa veriyor. Ben beş yüz dediğim zaman bana vermiyor. Sıkıntı yok, canları sağ olsun. Benim için de önemli. Yani benim gibi düşünen ustalar da var. Benim gibi düşünen müşteriler de var. Yani müşteri ne derse biz onu yaparız. Biz usta sök desin sökeriz, düzelt desin sökeriz.